Bir şehir düşünün. Bünyesinde 4000 metreye yaklaşan zirveleriyle dev bir sıradağ kütlesini barındıran. Bir şehir düşünün. Topraklarının yarıdan fazlası yeşilin bütün tonlarındaki ormanlarıyla kaplı olan. Bir şehir düşünün. Bütün akarsularıyla bir canlının damarları gibi hayat taşıyan. İşte böyle bir coğrafyada muhteşem bir üniversite yer alıyor. Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi. Kurulduğu günden bu yana her yıl daha da güçlenen, daha da büyüyen, aday araştırma üniversitesi hedefiyle bilimsel üretimini arttıran bir eğitim yuvası. Bugün 5 ilçede toplam 9 yüksekokul ve 15 fakülte ile 15 binden fazla öğrencisine dünya standartlarında eğitim imkanı sunuyor. Modern kütüphaneleri, multidisipliner mikroplastik araştırma biriminin de yer aldığı, ileri teknolojiyle donatılmış laboratuvarları ve farklı disiplinlerdeki eğitim alanlarıyla geleceğin bilim insanlarını, hekimlerini, mühendislerini ve sanatçılarını yetiştirmekte.
Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi dönem bir öğrencisiyim. Bugün önlüklerimizi giydik. Tüm arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi'nde yaşam sadece eğitimden ibaret değil. Kampüsün her noktasında sosyal yaşamı renklendiren, sanata ve spora ilham veren etkinlikler, konferans salonları ve kulüp faaliyetleriyle öğrenciler için zengin bir dünya var. Yurt içi ve yurt dışından havaalanıyla sağlanan ulaşım imkanları, rahat şehir içi erişim ve çevreci elektrikli otobüsleriyle öğrencilerin kampüsle şehir arasında kolayca bağ kurmasına imkan tanır. Gençlik merkezlerindeki modern çalışma alanları ve genç ofis, öğrencilere üretkenlik için benzersiz bir ortam sunuyor. Mezuniyet törenlerinde gökyüzüne fırlatılan bu kepler, bütün gençliğin heyecanını simgeler. Farklı ülkelerden gelen yabancı öğrencilerle kültürel çeşitliliğin zenginleştiği bu ortamda bilgi yalnızca sınıflarda değil, hayatın her alanında paylaşılır. Buradaki hayat, mevsim ne olursa olsun ayrı bir güzelliğe sahiptir.
Üniversitenin bilimsel başarıları karadaki araştırmalardan denizlerin derinliklerine kadar genişliyor. Burası, öğrencilerin sadece eğitim değil, hayat yolculuklarını da en güzel şekilde yaşayabilecekleri bir bilim yuvasıdır. Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi. Her yıl daha da büyüyen, her yıl daha da gelişen ve yarınların liderlerini yetiştiren bir üniversite.